Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu tarafından birinci Karakucak, Şalvar, Aşırtmalı Aba, Kapışmalı Aba ve Kuşak Güreşleri Çalıştayı Kahramanmaraş'ta Orkis Termal Otel'de düzenlendi. Çalıştay'da güreşlerin yapılacağı er meydanı, saha düzeni, düzenlenecek ulusal ve uluslararası şampiyonalar, hakem ve cazgırların görevleriyle okul sporları gibi konularda görüş alışverişinde bulunuldu.
Geleneksel güreşlerimiz yağlı, şalvar, kuşak.
Çalıştay'da açıklamalarda bulunan Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkan Vekili Şahin Hopur, "Çalıştayımızın hayırlar getirmesini temenni ediyorum" sözlerine yer verdi.
İlkini gerçekleştirdiğimiz Karakucak, Şalvar, Kapışmalı Aba, Aşırtmalı Aba ve Kuşak Güreşi Çalıştayı, geçen hafta da düzenlemiş olduğumuz, Balıkesir'de düzenlemiş olduğumuz Yağlı Güreş Çalıştayı'nda şunu gördük ki e, camiamızın bu tür çalıştaylara, sempozyumlara, eğitim e, ve geniş kapsamlı uluslararası e, bildirilerin yayınlandığı,
Maşallah. Öyle mi? Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok sağ olun. Demek bizim şerefim ailede de var daha.
hem güreşimizi e, uluslararası e, arenaya açmak, hem gençlerimizi daha iyi e, bilimsel olarak e, bilinçlendirmek, anlatmak, e, yaptırmak için e, çok önemli olduğunu camiamızın yüksek tonda seslerini dile getirdiler.
Kendi Evet. Bir güreş şeyi var diyorsunuz.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş ise artık geleneksel güreşlerde her şey çok daha farklı olacak. Burada çok seslilik olacak. Herkesin sesini dinleyeceğiz dedi.
Tabii bizim çalıştaylarımızın diğer çalıştaylardan biraz farklı olmasını ben açıkçası arzu ettim. Şimdiye kadar yapılan çalıştaylarda çeşitli kurullar belli e, hazırladıkları görüşleri sunarlarmış. Bunları bir e, sempozyum edasıyla e, sunumda bulunup e, toplantı sonlanırmış. Ben açıkçası böyle bir çalıştay olmasını arzu etmedim. Sizin de dikkatinizi çekiyor, çeşitli sorun konuları var. Her bir sonu, sorun başlığını burada bütün paydaşlarımızla tartışılsın istiyorum. Uzun uzun tartışılsın istiyorum. Bu tartışmanın sonucunda da oluşacak ortak akılda bir sonuç ortaya çıksın istiyorum ve bu çıkan sonuç doğrultusunda da hep birlikte yürüyelim arzu ediyoruz. Gördüğünüz gibi aslında paydaşlarımızın hepsi benzer şeyleri düşünüyor. Farklı şeyler düşünmüyorlar. Bu da bize aslında doğru adımlar atmayı düşündüğümüzü, doğru yolda olduğumuzu tekrar göstermiş oluyor. Bu bizim için bir mutluluk kaynağı. İnşallah hep birlikte bu çalıştayın sonuna kadar aynı dinamizm içerisinde çalışmaya devam edeceğiz. Çeşitli konu başlıklarını ayrıntılı bir şekilde tartışacağız. Bazen bizi ikna edecekler, bazen biz paydaşlarımızı ikna edeceğiz, bazen farklı bir konuda uzlaşacağız. Ama mühim olan e, geleneksel güreşlerimiz için en doğru olan hususları hep birlikte belirlemek.
Programa Başkan Türkiş'in yanı sıra on iki Şubat Kaymakamı Serkan Keçeli, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkan Vekili Şahin Hopur ve Yönetim Kurulu üyeleri, Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemil Boz, Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürü Ali İhsan Kabakçı, Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, Güreş Festivali düzenleyen il, ilçelerin kaymakamları ve belediye başkanları, şampiyon güreşçileriyle ilgililer katıldı.
Sıkıntıların giderilmesi.